Sevda bakışlı bir kadın vardı. Gözleri maviydi. Bakışları da baygın. Rengi okyanus mavisi, hatta gökyüzünün laciverdiydi. Kim bilir neler anlatırdı, bakmasını bilen olsaydı. Sevda saçlı bir kadın vardı. Saçları kumraldı. Miskamber kokardı. O saçlar dalga dalgaydı. Denizin dalgası ile yarışırdı. Balıklarla yüzmede kapışırdı. Sanki atlas kumaştı. Sevda duruşlu bir kadın vardı. Boynu kuğu gibiydi. Beli incecikti. Sevgi, saygı verirdi. Mutluluk saçardı. O bir afeti devrandı. Adı Neriman'dı. Sevda yürekli bir kadın vardı. Aşkı sevdayı barındırırdı. İnsanlar ona şaşırırdı. Çünkü herkesten farklıydı. Mangal gibiydi o yüreği. Çok insanı cebinden çıkarırdı.